Biraz geç kaldık. Neyse atlayalım bakalım. Olmadı bahçeye atlarız. Şu evlere atlayalım da ne olur ne olmaz.
Bak görüyor musun paraşüt mü?
Ha aynen gördüm. Ha, güzelmiş. Yuvarlak.
Boğalı. Boğay. Chicago Bulls.
Ha süper. Benim aslanın gözleri yanıyor ya, o çok fena ya. Galatasaray aklıma geliyor direkt.
Hmm. Tam Galatasaray şey simgesi.
Oo adam var lan. Adam var, adam var. Silah var, dikkatli ol.
Nerede?
Hemen şeyde o süper loot sandığının orada. Dikkatli ol. Bir silah bulsaydım ya. Abicim silah ver artık. Ya şaka gibi ya. Bir tane silah yok. Etrafta da şey yok ya. Heh.
Ben de hiçbir şey bulamadım doğru düzgün. Bir pompalı var elimde.
Ben şu an buldum. Villanın içinde bir kişi var. Baydım. Ah yapma. Tamam, ikisi de tamam. Arbalet almasaydım iyiydi. M24 var adamda. Ayıptır.
Senin sesin kesik geliyor ya.
Allah Allah. İnternetten dolayı mı acaba?
Hı. Bilmiyorum, çok kesik geliyor.
Bugün de bana olmuştu ya o. Hani sizin sesiniz bayağı kesik gelmişti. Diğer adam nerede? Görebildin mi? Nereye gittiğini? <clears throat> Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor da anlaşılmıyor çoğu dediğin.
Diğer adamı nereye gittiğini görebildin mi?
Diğer adam kaçtı herhalde ya. Bak bakındım oralara, aradım yok.
Kesin pustu buraya.
Tavuk kapıyı açtı ya. <laughs> Manyak.
Çok boktan loot.
Kutudan bir tanesinde şey vardı. GC35 kutuların bir tanesi.
Gece 35 vardı da mermi yoktu hiç.
Ben bayağı fazla almışım, sana atarım. 200 tane var bende. Araba var. Aha. Bir araba geldi. Güzel. Sanırım burada diğer adam. Yalnız hiç ısı paketim yok. Gidelim mi?
Araba var mı orada?
Var var. Lada var. Biri ateş yakmış şimdi. Devam.
Nereye gitsek? Şu aşağıdaki binalara doğru gidelim.
Aynen sıradan git. Sende ısı paketi var mı?
Anlamıyorum ne dediğini.
Isı paketi var mı sende? Hay arkadaş niye öyle oldu ya? Şu an nasıl geliyor?
Vallahi çok, çok takılıyor sesin. Şu an yine takılıyor.
Senin internet kaç MS şu an?
MSM mi?
Hı hı.
MSM 48.
Benim de 48. Saçmalık ya.
X buldum. Keskin nişancım varsa.
Evet. M24 var. 6x var hem de. Bir 5 tane spagetti buldum.
Var mı 6x'in?
6x'im var, vereyim sana.
Yok yok. Bende var. Ben vereyim diyecektim sana.
He. Ben 8x buldum sandım. Okey.
Benim sesim de mi kesik geliyor sana?
Yo, düzgün geliyor. Ama bugün gün içinde sizin, sen de Yunus'un sesi bana çok kesik kesik geldi.
Allah Allah. Hmm.
Bu da bir yerinde durdu, ben de görüyorum. <laughs> Bir ileri gidiyor bir geri. 5 tane ısı paketim var ya.
Bende de 5 tane var.
Burada da M24 var.
Hala 556 bulamadım ya. Heh, buldum şimdi.
Gel atayım ya.
Buldum şimdilik. 70 tane var yeter. Ha şurada bir adam var. Silah sesi geldi. Araba.
Araba geldi. Aha. Birini baydım. Hepsi öldü.
Nereye lan?
Arabanın içinden kaçacak ha. O 5 tane ısı paketi var.
Oo, güzel. Lootlarına çöktük. Çok iyi.
The blizzard will arrive in 60 seconds.
Tam zamanında.
Please enter a building and light a fire to stay warm.
Keskin nişancı için susturucu var.
Başka ısı paketi yok muymuş bunların? İyi, neyse buna da bereket.
556 toplamadınız mı lan hiç? Aman koyayım. Bizim araba neredeydi? Ha şurada.
Zaten 20 saniye sonra şey geliyor. Bekleyelim bence, buradan gidelim sonra.
15 tane şey var bende. <clears throat> Nasıl paketi?
Bende 10 tane var.
Sende kaç tane var?
10.
10 tane mi var?
Aynen.
Yeter mi 10 tane?
Yeter yeter. İlk sefer için yeter.
Saniye yapıyor. 300 saniye yapıyor.
Yeter, bir şey olmaz.
The blizzard has arrived.
Isı şey açarım olmadı.
Please enter a building as soon as possible and light a fire to stay warm.
Hemen şu üzerimizde bir ateş yaktılar.
Tamam hadi. Aynen kırmızı alanda ama.
Villada da yaktılar bir tane.
Tamam. Gidelim.
Önce kırmızı alan olmayana gideriz.
Tamam. Hangisine gidelim ilk? Tamam. Tower'a.
İlk şuna.
O tower da çok tehlikeli ya.
İşaretlediğim var ya. Aynen.
Neyse. Çok gıcık bir yerde ya.
O zaman şeye gidelim.
Ya geldim artık ya.
Villaya. Ha, orada bir ateş daha var sağda.
Aynen.
Bayağı ateş var la bu çevrede. Hızlı hızlı halledersek çok iyi olur.
Aynen. Bir bakalım. Bu tower tehlikeli ya. Çık hadi, çık çık çık.
Ha, aşağıda bir yerde bu.
Aynen.
Araba da çok uzak kaldı.
Yakın gibi gösteriyor. Ne nerede?
Adam dışarıda. Adam dışarıda.
Tek kişi miymiş? Tamam, diğer ateşe gidelim. Diğerine.
Is paketi aldım bundan biraz atacağım sana.
Tamam, o önemli, atarsın.
Şimdilik yeter mi seninki?
Şu anlık yeter. Şu 300, 373 metre var.
Tamam.
Oraya gidelim. Sensör aynı. Yani insan birkaç kişi ateş yakar ya. Bir kişi şey yapıyorlar. Aha.
Ha siktir, adam dibimde. Ananı
Tamam, aldım. Tek kişi.
Ulan elimde molotofla yakalandım adama.
Oo, 24 tane varmış. Bir kişi.
Çok iyi, çok iyi.
Hemen gidelim.
Elimde molotofla yakalandım ya.
Şu villadakine gidelim artık. Ya sakin ol ya. Sakin.
O benzin de az kalmış ha. Keşke onu alsaydık. Neyse. Oradan bir ateş sesi geldi. Aa, orada birileri var. Arkadaş yok mu? Villada olabilir ha. Gel gidelim istiyorsan.
Tamam, gidelim.
Ya.
Sağdaki binalarda.
Aynen. Bombamı hazırlayayım. Aa, burada. Dur oradan. Yanlış yere attım. Adam şurada.
Lan yanlış yere attım ya.
Tamam, ben şimdi doğru yere attım.
Attım, girme.
Birini aldım. Başka kimse yok muymuş? 556 var bak, alacaksın.
The blizzard has passed.
Aldım, fullledim.
500 metre ileride var ama o çoktan çıkmıştır.
Alanın ortalarına doğru gidelim o zaman.
Yine Tamam. Yine villaya döndük. Şu aşağıda bir Toros vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Adam öldürmüşüm ben. Ha, duruyor. Şu dağa doğru gidelim bari. O dağı da hiç sevmiyorum ama. Burada değişik bir villa.
Ya buraya bir yere artık loot atması lazım. Drop. <clears throat> Oh, şu köprü çok iyiymiş ya. O drop aşağı düşmüş.
Enemy spotted. Enemy for real this time. For real this time.
Biri mi var orada?
Ya göremiyorum ki. Yok gibi. Temiz gibi gözüküyor. Sahipsiz bir drop.
Orada da adam fark etmez. Çok zor ya.
Aynen. Alana gidelim. Alan tam drop'un oraya daraldı.
Ha?
Alan tam drop'un oraya daraldı.
Tam drop'un oraya falan bir şey dedin ama tam <laughs> anlamadım.
Alan tam drop'un oraya daraldı.
Ha tamam. Alan tam drop'un oraya daraldı.
Aynen.
Lan <laughs> lan binsene. Bak binmiyor arabaya. F tuşu çıkmıyor. Bin çıkmıyor. Heh, şimdi oldu. Nereye gideyim?
Alana da git. Ha, aşağıda adam var. Ha, biri daha var.
Bir tane daha var.
Hadi göster o kafanı.
Hadi. Açıktayım bak.
The blizzard will arrive in 60 seconds.
Bir tane daha çık.
Please enter a building and light a fire to stay
Bir kere daha çık aslan parçası.
Şu bombayı al.
warm.
Aferin.
Paketine bas. Gerçi daha varmış.
Bak öyle çıkmazsan. 8x varmış. M24 var bir de. Gücümü fulleyeyim yani. <clears throat> 15 saniye kaldı.
Hemen şurada paketlerimizi basalım. O M24 varmış lan adamda.
Paket enerji de dolduruyor. Aynen. 8x de vardı, aldım.
The blizzard has arrived.
Şöyle ben bayağı bir basayım da uğraşmayayım bir daha.
Please enter a building as soon as possible and light a fire to stay warm.
Evet, köprünün karşısında bir tane ateş yandı. Tamam. Bol bol bastım ben, hadi. Ne yapıyorsun?
Arabada da basabiliyoruz mu lan? He, basabiliyormuşuz.
Tabi basıyorum basıyorum. Aha. Devam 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 devam. Ateşe git, boş ver boş ver. Ateşe git. Oo, 3 tane ateş yan yana. Bak soldakinden sağdakinden başlayalım o zaman.
Bundan mı başlayalım?
Yok, yanlış yere gidiyorsun. Hayır hayır hayır. Orayı değil, orayı boş ver.
Bu salak zaten alan dışı kalıyor.
O alan dışına. Heh, aynen. Hı. Şu evde galiba. Aynen. Bir tane salladım.
Alt katta.
Ha öyle mi? Tüh, işte yanlış salladık. Dönüyorum.
Hadi gidelim hemen.
Sen.
Yürüyerek mi gitsek acaba?
Yakın aslında, evet aynen. Bombam kalmadı yalnız.
Üst kattalar.
Ah, bomba olacaktık.
Başka merdiven var mı? Yok. Son bir yer kaldı. Gidelim oraya da bence direkt.
Gidelim. Oradan bir ateş sesi de geldi ha karşıdan.
Evet. İki kişi kaldı zaten. Aynen şurada. Al o zaman oğlum. Ateş tuzak.
Öldürmüşler la bunu.
Tuzak tuzak o ateş. Belli.
Az önce karşıdan bir ateş sesi geldi ya, o öldürdü. Şu yüz yönlerinden geldi.
Tamam.
İHA uçursam mı acaba şurada bir hemen?
Olur. Şu uçtaki şey mi kaldı acaba ya yoksa? Ama gerçi oradan bir ateş sesi geldi. Şu alanın dışına doğru bak. Gerçi oradan geldik ya biz.
Hemen bir İHA ile bakayım.
Tamam.
Aa, alan çok küçük. Kullanılmıyor.
Kullanılmıyor. Neyse şimdi birazdan gösterir kendini. Aha.
Oo, beni vurdu. 120 yönlerinden geldi
Nereden vurdu?
Has passed.
ateş.
O zaman evin ikinci katında falan.
120 yönlerinden geldi.
Ha gördüm.
Yani binanın bir yerine pustu.
Gitti.
Öldü mü?
Öldü öldü.
Ha, öldü.
Tek. Tek kurşun. Seviye 2 kaskı vardı.
Bu tarafta kalalım. Karşıya geçmeyelim biz.
Diğeri arkamızda büyük ihtimalle ya.
Ha, drop var lan.
Nerede?
Drop düşmüş. Binanın arkasında mı?
Evet arkadaşlar şu an son bir kişi kaldı.
Oha, çatıya düşmüş lan.
Ve drop çatıya düşmüş.
Gideceğiz buraya. Senin drop'u attığın yeri var ya.
Dur bakayım bir bomba atayım bir. Aha. Evet işte bunu bekliyordum. Aşağıda dikkat et.
Nerede lan?
Aşağıda aşağıda. Yapma yapma ya.
Lan nasıl?
Yapma ya. Acele etmeseydin keşke.
Seviye 3 kaskı varmış şerefsizin ya.
Drop peşine işte gittik yine. Evet arkadaşlar. Güzel bir maçtı.